Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber YouTube Challenge dünyası yapıyoruz. Zaten burada TNT Challenge yapıyordum. Abonem kadar TNT koyuyordum. En sonunda patlatacağım. O patladığımda dünyayı da kapatacağım. O yüzden abone olmayı unutmayın. Ondan sonra şimdi buraya challenge'larımızı yapmaya başlayalım. <clears throat> Gördüğünüz gibi böyle bir alan hazırlayacağım. Arkadaşlar challenge. Buraya bir sakız çiğneyerek yapıyorum ya. Çıstak çıstak kızlar neredeler? Bizim kızlar neredeler? Of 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 of. Şimdi arkadaşlar burayı ne yapacağım? Rien YouTube'a yazan bir platforma yapılacak. Çok komiyim ya. Çok komiyim ya. Direktör. Abi ikisinden biri olabilir. <laughs> Üçü de olabilir hatta, bilmiyorum. Ben Rien YouTube yazan bir şey yapacağım. Arkadaşlar. Diyorlar ya böyle arkadaşlar. Hop. Bu hiç bu yaramıyor. Kır. Bunu da kır. Hop. Aha bu. Kaç. Ne bakıyorsun lan? İn lan oradan eşek sıpası. Sana... İnekle şu anda öpüşüyoruz, farkındasınız değil mi? Baka girdi. Time sat die. Arkadaşlar şimdi şöyle geriye alalım. Arkadaşlar nasıl bir şey yapacağım? Her kata bir şey yapacağım. Şimdi R'sini yapmaya başlayalım. Bu platformun gitmesini istemezdim ya. Rien. R. Yani iki aralıklarla I.
Şöyle I, R, iki aralıkla E koyacağım. Yani bunlar yanıp sönecek. Bence çok güzel olacak. Neden biliyorsunuz mu? Benim mimarlığım olduğu için R, N. Arkadaşlar bu ismi de şahsen aklıma geldi ama birçok YouTuber'da varmış. Yemin ederim ne isim koyacağım diye Mortex diye evveli benim kanalımın ismi. Onu da bir yerden görmüştüm. Ben kendime özgü olsun diye şey yaptım. Ama başkalarında da varmış. %15 yardım kalmış. Tamam, biliyoruz süreyi. Ne yapalım? Zaten fazla hemen hızlı bitmiyor Android olduğu için telefon. Kullandığım telefon tabi. Normalde şey yapıyorum. Abi hala Discord sunucumuza üye olmayanlar var. Farkındayım bunların. Hala Discord sunucumuza abone olmayanlar var. Yani ben burada o kadar içerik çekiyorum. Ağlayacağım yani ya. Arkadaşlar yapmayın. Şu arkanın havucu seviyor musunuz siz? Gözükmüyor. Gözükmüyor. Aha gözüktü. Havucu gördünüz mü? Wahoo, havucum. Abi havuç bir ayrı ya. <laughs> En sevdiğim meyve sebze. Meyve ise herkes en sevdiği sebze meyveyi yorumlara yazsın. Kimler hangi meyveyi seviyormuş görelim. Ben sebze olarak havuç. Çünkü tavşan gibi bir şeyim mesela. Ayaklarım tavşan. Bakın. Bu arada ben tavşanı da çok seviyorum. Tavşanı. Aşığım. Bakın aslında arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim mi? Bunu duyunca üzüleceksiniz ama bazıları üzülmeyebilir. Çünkü üzülecek bir şey değil. Yıllardır tavşan havuç yer diye çizgili filmlerde bizi kandırıyorlar aslında. Tavşan havuç yemesi daha beter, tavşan zararlı. Yani öyle havuç mavuç vermeyin tavşanınıza. Tavşana. Eğer misafirliğe gidersiniz tavşana bir de havuç verirsiniz. Tavşanı zehirlemeye kadar gider.
O tavşanın gözleri iyi diye. Havuç da gözleri iyi yapıyor ya. Ondan öyle bir şey yapmışlar aslında. Havuç tavşanı bozar arkadaşlar. Sakın. Neden? Tavşan genellikle ot gibi şeyler yer. Diyelim ki tavşan genellikle ot tarzı yiyecekleri tercih eder. Tavşanınızı sakın bak, kaçıncı uyarım. Sakın. Arkadaşlar yazık. Sakın vermeyin. Verseniz tavşanınız olur. Şuraya bir dönüş eki ekleyelim. Evet, alt kısım tamam. Alt kısım yapıp tamamladık. Ama eşit dönmesini sağlayacağız. Ha doğru söylüyorsun, sinyalleri birleştireceğiz ya, doğru ya. Abi eşit dönmesini sağlamak için sinyalleri birleştireceğiz gelen. Şimdi şuradan alınan sinyali şöyle aktartabiliyor muyuz biz? Onu deneyeceğim mi? Gelsin mi? Evet. Bizim bağladığımız sistem. Işıklardan oluyor olmuyor da.
Diyelim ki şu anda bunun üstünde şey var. Ray. Veriyor. Evet, yana da veriyor. Aynen. Yine o zaman aktartım yapacağız şimdi. Tren gelmeden şöyle. Evet, enderden geçtiği an üstü de aktifleştirmesi için bir uyarı vereceğim. Evet. Yiyor. Üçü de yiyor hem de. İyi de aktaracağız öyle. Peki o zaman şöyle yapsak. Bunların üçü de yer o zaman. Hepsi yer o zaman. <clears throat> Evet. Ha, sadece öyle yiyor. Şimdi bir de buraya mı böyle elektrik vereceğiz? Evet. Gelsin. Orası da yedi. Bir tek şurası kaldı. Orayı da şöyle. Evet. <laughs> Beklemezsin olur sonucu. Yürü lan. Yedirelim. Evet. İstediğim gibi oldu lan. Allah, istediğim gibi oldu. Şimdi arkalarına, yanmayanların arkasına ışıklarımızı döşeceğiz. Evet. Çalışıyor mu? Hayır. Maalesef. Teker teker. Başlayalım.
Şöyle iki tane alsın. Yani oralar bulaşmıyor şekilde. Oğlum elektriği nasıl veriyor? Şöyle yapsak. Ah, vermiyor şimdi. Şimdi verdi. En alt kısmı zaten. Hop. Tam da istediğim gibi verdi. Evet arkadaşlar, hepinize selam. Rien işi her zaman çözer. Şimdi o sistemin arkasında <laughs> bildiğiniz buraya cam döşeyeceğim. Yazılarının olduğu yere kapatmak için arkadaşlar. Arkadaşlar dışarıda ustaları var. Sarı kola istiyor. Ben sarı kola alıp geliyorum. Şaka. Şaka. En sevdiğim renk yeşil. Ona yakında pembe. Pembeş pembiş moruz. Abi buraya vermesi gerek. Çok bağlamışız sanırım. Abi üçüne de yansıyor. Uf, uğraştırıyor ya insanı. Üçüne de yansıdı mı sinirim bozuluyor. Şöyle yansıması gerek. Hala üçü yansıyor. Bence yansısın ya. Ya da şöyle. Yansısın mı arkadaşlar? Bence yansımasın.
En de ışık sıkıntılı abi. Biz şuraya bir tane daha koyalım. Ah ne? Enlerini de blokla kapatırız. Şöyle. Ha. Ha. Nasıl arkadaşlar? Okey mi? In fact, thank you. Thank you very much. Ne demişler? Ne demiş Atatürk? Thank you very much. Deperim geri kaç. Demiş. Yani endini 3 blok koyacağım yeşile. Şöyle yeşil olan taraflar 3. Şunlar pembişler. Ardından siyah kaç katlı olacağını ben de bilmiyorum. Ama bayağı bir katlı olacak gibi geliyor. Geliyor geliyor. Havalı geliyor. Yakışıklılığı dillere destan. Güzelim geliyor. Geliyor geliyor. Havalı geliyor. Güzelliği dillere destan. Havalı geliyor. Geliyor geliyor. Havalı geliyor. Güzelliği dillere destan. Yakışıklı adam geliyor. Geliyor geliyor. Havalı geliyor. Sürekli yanan yerlere. Şöyle. Pambaşı koyduk. Yeşili koyduk. Geliyor geliyor. Havali geliyor. Güzelliği dillere destan. Yakışıklı adam geliyor. Geliyor. Sanırım ekmek yanıyor. Sobanın üstüne ekmek koymuştum. Arkadaşlar mis olmuş ekmek. Mis mis ekmek.
Yine bir de şey açısından bakacağınız göreceğiniz. Karanlık cam açısından, filmli cam açısından görün bakalım ya. Abi pembeli, mavili hiç belli olmuyor ki. Bence böyle daha iyi. Ne var iki katı ya. Gerek yok. Hı. Çok güzel oldu ya. Abi stüdyo çok mük. Resmen mük. Müksüzer bayan. Hörmene baba nerede çarşafım gördüm. Der benim dermanım. Korkmaya aşçı açıldı fermanım. Sakın kaçma gel buraya kezbanım. Geliyor geliyor. Havalı geliyor. Koyun çekil oradan ya. Karizmayı bozuyorsun, hızlı hızlı hızlı. Kaç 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 gün batımın. Abi içe sıçtın ha. İşe sıçtın. Tam gün. Tüccar seni var ya. Abi kazma siz kafaya yiyeceksiniz ha. Siktirin. Arkadaşlar pardon, özür dilerim ya. Katiyen yanlışlıkla oldu. Ana yakıştı lan koyun. Dur. Çık koyun oradan.